Merhaba arkadaşlar, bugün Marvel çekiyoruz. He. Dikkat et.
Şu an kaydediyor çünkü.
Sana neyi?
Niye?
Ağlama, videodayız.
Emre ne kangula tek ama oyunu.
He. Dikkat, kristallere giremiyorsun.
Niye?
Seni dövebilir mi?
Hayır.
Seni döversem kristallere yapmanı izin vereceğim. Tamam. İzin ver. Arkadaşlar, kristaller açıyorum. Aman inşallah. Kopya çıktı. Kata katalizör. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bütün kristallerimizi açacağız. Burada 3 tane var inşallah. 2 tane mavi çıktı. Çok iyi. Bizde mavide oyuncular var. No mavi. Üf. Sen ne yapıyorsun lan? Bunu da açayım. Tamam, bu da oldu. Arkadaşlar, oyuncularımıza güç verelim. Buna verelim mesela bir tane. Bir tane derken bütün hepsini sömürdü aldı lan. Arkadaşlar, şu an Şahin Göz'e bir şey verebiliyor muyuz? Evet, bunu verebiliyoruz. Verdik arkadaşlar. Onu Şahin Göz'e verdiğimiz iyi oldu. Bundan da Amerika'ya verelim. Buradan Black Bolt'a bir şey vermek istiyorum. İki yıldızlı mavi şeyimiz var. Mavi adamımız varsa, yani iki yıldızlı varsa ona vereceğiz. Demir adama bakalım. Ona özgürlük taşı vereceğim. Ana yine aynı ödüller geldi arkadaş. Ya arkadaşım sen ben şimdi belanı benden mi buluyorsun ya? 34 tane hatta 5 tane kristal mi verdi bana şimdi? Biraz daha açayım.
Burada yine masmavi çıktı. Tüm masmavileri. Burada 3 taneyi açayım. Yani bugün de çok kristal açtım. Doğru. Bunu da açayım. Açıldı arkadaşlar. 3 dakikamız olmuş. Biraz sonra bugün ittifakta ve arenada dövüş yapacağım. Bunlarda yardım edeyim. Yardım önemlidir arkadaşlar. Bize bak bunlardan veriyor. Ama yardımlarımız çok azdı. Eskiden 60 falan istiyor. Talep gönderildi. 30 seviye adamla kapışamam. Döver bu beni. Duelo. Üç yıldızlı kara panterim var demek he. Seni döveceğim oğlum. Seni koyayım. Yeni kap. Ver ver. Vay ardiye kız. Arkadaşlar, dövüşümüzü yapıyoruz. Hele ver. Arkadaşlar.
Ne? Ne? Ne?
Senin yüzünden dondu sandık. Sadık senin yüzünden dondu.
Niye dondu?
Senin yüzünden. Kızı kışkırttığınız için. Sizin yüzünüzden dövüyor lan beni.
Benim yüzümden. Ya da siktir be.
Dövebiliyorum. Orospu. Tövbe tövbe. Berke. Orospu. Tövbe estağfurullah ya. Tırsıyor. Ula tırsone kız gibi tuvalet. Ne oldu? Yeter artık arkadaş. Arkadaşlar, bu İbo ile Sadık yüzünden oldu. Ela. Wii. Berwa yenilmiş bu ma. Berwa. Oo, te erdem gibi kızım.
Onlar yüzünden yenildim arkadaşlar. Ela'nın suçu yok. Hepsi de Sadık'la İbo'nun suçu. İkisini bulursam döveceğim arkadaşlar. Şu anlık arena yapalım. Şunu koy. Bu şunu koy. Şunu koy. Hepsini döveceğim arkadaşlar. Hepsini döveceğim arkadaşlar. Demir adam demir adama karşı. Arkadaşlar Kara Panter'in de o yükselişi var. Bunları dövmem lazım. Arkadaşlar bir yüklense Sadık'la İbo yüzünden yenildik. Yine yapacağız 21 seviyedeki 21 seviye bir adamla da. Arkadaşlar bu iki yıldızlıymış. Bunu dövebilirim. Aa böyle öldü. Acılığına çok galibiyet. Sadık sizin yüzünüzden az önceki dövüşü yenemedim.
Ya
Valla sizin yüzünüzden orada gürültü yaptınız kulağımız. Tövbe estağfurullah ya.
Kulağına ne alakası var?
Neden mi? Marvel oynuyordum geldiniz bu dikkatimi bozdunuz.
Sen bize bakmasaydın.
Ben size bakmadım.
Kata kutu boğazı.
Iron Man Iron Man'e karşı sana vermiyorum.
Kata kutu boğazı.
Artistlik yaptığın için vermiyorum.
Ne
Haftamın rahatsız kır diye.
Sadık Sadık'a karşı.
Sahte Sadık ve gerçek Sadık. Sensin o sahte Sadık.
Sen gerçek gibi benim sahte bu da o.
Asıl benim gerçek Barış. Siz ikiniz sahte Barış'sınız.
Evet de barışım ki.
Harbiden ya sen Barış değildin.
Ben de barış değilim.
Sen de başka göt değilsin. Ya ne kabura? Ne kadar kavati mur artistik adıkı.
Arkadaşlar en zoru galiba Kara Panter çıktı. Harbiden en zoru bu.
Atmadım bana. Hile yapma. Geç kalede.
Zenciye bak sen.
Gol. Yok. Gol.
Sen de çalışmıyorsun ama eve gidersen sırf odana gireceksin, çalışacaksın.
Çalışacağım zaten.
Sırf çalışacaksın oğlum. Anladın mı?
Çalışacağım.
Evet. Bak seccade ne? Helal.
Anne bu atın dikkatim dağıtmış gibi. Ancak hileyle oynarsın zaten. Pis. Tövbe tövbe. Ya böyle dayağı yersin. Acılı nacho. Okumama Goshiro. Şaka yaptım.
Seccade, seccade oğlum.
En güzel
La dolaba.
Sayılmıyor.
Hile.
Hile.
Bes bikin tak tak.
Anne onlar hayvan olduğu için tak tak yapıyor. Anne ben senin en iyisi seni rahatsız etmeyeyim, çıkayım.
Direkt. Tamam. Gel sen oraya, ben buraya. Hadi.
Video bitmiştir.